Merhabalar. Bugün Beştemse oyunuyla karşınızdayım. Beştemse oyunu iki kişilik bir Türk strateji oyunu. Beştemse'de özellik şu: 5 kuyudan oluşmakta ve her kuyuda 5 taşımız bulunmakta. Biz öğrencilerimize Beştemse öğretirken 5'ten gelip 5'e giden bir yolculuk, yani Beştemse'yi vurguluyoruz. Ve çocukların aklında daha kalıcı bir şekilde oyun kalıyor. Her kuyumuza beşer tane taşımızı dağıtıyoruz. Bu dağıtma becerisi öğrencinin ince motor gelişimi açısından da önemli. Burada sadece oyun oynamıyoruz. El göz koordinasyonu, dikkat, odaklanma, bu tür algıları da öğrencilerde gelişmesini destekleyen bir uygulama yapıyoruz. Evet, her kuyumuza 5 taş yerleştirdikten sonra oyuna başlıyoruz. Oyuna başlayan oyuncu istediği herhangi bir kuyudan tüm taşları alıyor ve bir tane aldığı yere taş bırakıyor ve bir bir dağıtmaya başlıyor. Son taşın düştüğü yerdeki kuyuda taşlar çift oluyorsa taşları alıp kendi mangalına koyuyor. Sıra rakibe geçiyor. Rakip de aynı şekilde istediği herhangi bir yerden taşlarını alıp dağıtarak oyuna başlıyor. Eğer son taşın düştüğü yer çift değilse alamıyor ve sıra rakibe geçiyor. Oyun tamamen bunun üzerine ilerleyen stratejik bir Türk zeka oyunu. Evet. Alalım taşımızı. Gördüğünüz gibi çift yaptık. Alıyoruz. Evet. Sıra rakibimizde. Rakibimiz oynadı. Evet. Sıra bizde. Evet. Bir taşımız varsa o bir taşımızı alıp bir sonraki kuyuya atıyoruz. Çift yaptık, aldık. Sıra tekrar rakibimizde. Rakibimiz de evet, oynadı. Burada amaç rakibimize yakalanmadan kendi aramızda biriktirebildiğimiz kadar biriktirmeye çalışacağız. Yakalanmadan derken tek olan taşlarımızı mümkün mertebe rakibimizin gelip alamayacağı pozisyonlara girmemiz. Evet. Sıra rakibimizde. Bakın burada bir evet çift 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 çift.
Çiftlediğimiz için alıyoruz. Rakibimiz taşlarımızı aldı. Evet. Evet, rakibimiz oynuyor. Biz oynuyoruz. Rakibimiz oynadı. Aldı. Biz oynuyoruz. Rakibimiz oynuyor. Biz oynuyoruz. Rakibimiz oynuyor. Mecburen bu taşları ne yapmak zorunda kaldık? Dağıtmak zorunda kaldık. Evet. Devam ediyoruz. Rakibimiz de. Biz de. Rakibimiz de. Biz de. Rakibimiz de. Biz de. Rakibimiz de. Biz de şeklinde oyun devam ediyor. Evet, şu anda rakibimiz mecburen kendi bölgesini taşları dağıtmak zorunda. Sıra bize geçti. Artık attık taşımızı. Rakibimiz attı. Şu anda kendi tarafımızdaki taşlardan bir tanesi kendi içine hamle yaptığımızda oyun bitiyor. Ve bu kalan taşlar bize kalıyor. Taşlarımızı saydığımızda en çok taş kimdeyse oyunu o kazanıyor. Detaylı farklı videolarda görüşmek üzere.